Çocuklara orucu nasıl anlatmalıyız? Sevgi neydi?
Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Oruç neydi peki?
Evet, gülün gülün, açılırsınız, açılırsınız.
Oruç bir ibadettir. Diyecek başka bir şeyimiz var mı? Oruç, kişinin en temel ihtiyacı olan yeme ve içmeye dur diyebilmesidir. Bununla birlikte diğer tüm şeylere karşı soyutlarsak eğer aceleciliğine, kıskançlığına, tahammülsüzlüğüne dur diyebilme gücüne kaynaklık edebilecek bir potansiyeli vardır. Özü itibariyle kişinin kendini yönetebilmesidir. Oruç bir öz disiplindir. Bizim kendimizi yönetmemizin, yani öz disiplinli olmamızın kime ne yararı var? Evet, öncelikle kendimize, sonra diğer insanlara, diğer canlılara, yani yaşama olumlu bir katkısı var. Peki oruç tutarak öz disiplinimizi geliştirmemizin Allah ile ilişkisi nedir? Yani neden oruç bir ibadettir? Allah yaşamın kaynağı olduğuna göre, yani kendine, herkese ve evrene iyi gelecek bir şey, Allah'ın da hoşnut olacağı bir şey değil midir? Zaten döngü de burada başlıyor. Oruç bizim kendimizi yöneterek evreni daha yaşanılabilir bir yer haline getirme gayretimizin Allah tarafından da desteklenmesidir diyebiliriz. Yaşamı güzelleştirmek için bizim tarafımızdan atılan bir adım Allah ile bağımızı da güçlendiriyor başka bir bakış açısıyla. Sonuç olarak biz yetişkin bir birey olarak orucu yaşadığımız bu zamanda böyle temellendirebilir miyiz? Evet. Teolojik olarak yanlış ya da eksik bir şey söyledik mi? Hayır. Bizim böyle anladığımız orucu çocuklara nasıl anlatabiliriz? Pedagojik açıdan okul öncesi için ayrı bir şekilde ele alınmalı, ilkokul için ayrı bir şekilde ele alınmalıdır. Ama okul öncesi dönemde söylediğimiz şeyler ilkokul döneminde söylediğimiz şeylere temel olmalıdır. Yani birbirini destekleyen aşamalı bir anlatım ve bir bütünlük içinde ele alınmalıdır oruç. Yine çıkış noktamız burada çocuğun gelişim özellikleri olmalı. Yani okul öncesi çocuk için orucun hayata bakan yönü ihtiyaç dahilinde konuşulmalı. Yani çocuk sorarsa anlatılmalı. Ki bu dönemde çocukların oruç nedir, niye oruç tutuyoruz, orucu bozan şeyler nelerdir, orucu nasıl tutarız gibi sorular sorması beklenemez. Ama çocuk sen neden yemiyorsun, ben yalnız yemek istemiyorum, sen de benimle yer misin dediğinde ne diyeceğiz? Eğer siz çocuğa ben Allah için oruç tutuyorum derseniz çocuk annemi ya da babamı benimle yemek yemekten alıkoyan Allah ile ilgili olumlu duygular geliştirmesi beklenemez. Ya da Ramazan olduğu için yemiyorum derseniz Ramazan hiç de sevilesi bir şey olmaz çocuk için. Yani orucun veya Ramazan ayının sizde yarattığı sonuçlara ve kendisinin bundan nasıl etkilendiğine bakar çocuklar.
Oruç tutuyorum, o yüzden şimdi seninle oynayamam, çok halsizim derseniz ne olur? Elbette ki çocuk orucu ve Ramazan'ı sevmeyecektir. Hele de bunu Allah için yaptığınızı söylerseniz durum daha da ciddi bir hale alır. Allah'a karşı olumsuz duygulara kadar gider bu iş. Benzeri şeyi kızım Masal namaz için demişti okul öncesi dönemde. Ben Allah'ı sevmiyorum. Benimle oyun oynamıyorsun namaz kılacağım diye. Şimdi seninle oynayamam. Namazım geçmek üzere. Önce namazımı kılayım, sonra beraber oynarız tarzındaki açıklamalar ben merkezci bir bakış açısına sahip olan çocuk için doğru bir açıklama değildir. Aynı şekilde oruç olduğum için yemiyorum yerine ben şu an tokum, canım istemiyor demek daha doğru bir yaklaşım. Eğer çocuk merak etmiyorsa, neden yemiyorsun demiyorsa hiç bahsetmemek gerekiyor bu açıdan. Bu dönemde her şey akışında olmalı. Çocuğu karşımıza alıp bir şey anlatmak yanlış bir yaklaşım. Sadece din eğitimi için değil bu. Eğitim için genel olarak geçerli. Eğer çocuk orucun ne olduğunu sorarsa o zaman da oldukça kısa, anlaşılır açıklamalar ama fazlası olmamalı. Oruç bizim kendimizi daha iyi anlamamızı sağlar. Bize faydalıdır. Kendimizi, duygularımızı yönetmemizi sağlar. Allah da biz oruç tuttuğumuz için çok mutlu olur gibi yumuşak geçişlerle açıklanmalı. Peki ilkokul döneminde oruç nasıl ele alınmalı? Evet, bu dönemde artan bilişsel bir kapasite var. Dil gelişimi de aynı şekilde. Artan yaşam deneyimlerini de eklersek bu sürece çocuk için daha fazla açıklamalara geçilmesi gerekiyor. Yine bu dönemde anlatacaklarımız aslında ergenlik dönemi için temel oluşturmasını istediğimiz şeyler olmalı. Yani örüntü içinde ele alınmalı. Bir önceki dönemde kendini yönetme, duyguları yönetme, bu durumu Allah'ın desteklemesi gibi açıklamalarda bulunmuştuk. Bunun üzerine neler söylenebilir? Üç temel vurgu burada çok önemli. Birincisi, niye kendimizi yönetmeye ihtiyaç duyuyoruz? Öz disiplinli olmanın yararları yani. Bu yüzden kendimizi yönetmenin neden önemli olduğu örneklerle açıklanmalı. Yani kendimizi yönetmenin kime ne yararı olduğu anlatılmalı örneklerle. İkincisi, aç kalmanın Allah'ın gücüne bir etkisinin olmadığı vurgulanmalı. Aç kalmanın Allah'a bir şey sağlamadığı ama bize iyi geldiği anlatılmalı. Üçüncüsü, oruç tutmak sadece yeme içme davranışları ile eşleştirilmemeli. Bunun yanında davranışlarla olan bağı iyi açıklanmalı çocuğa.